Nika piyê mı Dewa Noru sero qesey keno. Dewa Noru dewa Hermeniyo. Vırende Hermeni uza nisenê ro. Piyê mı ki zof çi heşiyo pe heqa Dewa Noru de. Bao qesê to dera.
Hanika e, <clears throat> Noru de Mirakie Nur ismin name de mordeme de zengin beno.
Ya. Mirake.
Mirakie Nur vanê, Mirakie Nur.
Ya. Mirako na Hermeni ki hetê Dersim de nisenê ro, inu rê ki vatêne.
Olabilir tabii ki muhakkak yani Ermeni beno zaten Ermeni beno.
Ya.
Mirakie Nur Ermeni beno.
Ya.
Noru da, Noru da vindeno. Hem sanatkar beno hem ki zengin beno.
Ya.
Yani durumu rind beno, zengin beno.
Çı sanat, çı sanat keno?
Zaten ha?
Sanatê ho çık biyo?
Sanatı xo işte zengre virazeno, toyce virazeno, e, zamanda tıfongu virazeno, efendim e, külünce e, eritmiş keno, zernu virazeno.
Allah Allah. Hmm.
Hem mordeme de hem sanatkar beno hem ki zengin beno.
Je marangoz biyo hem ki.
Marangoz ayrı, no, no başka.
Marangoz ra ya.
No el, el seneti, marangoz başka.
Ya.
Falan. Ee, na heti Erzingan, na heti Pülümürî ra o zaman uza Mirey beni.
Ya.
Mirey yani. Hat,
Ağaona Hermeni ez van.
ha?
Mir, Mirey inu ra vanê. Ağayê Hermenu ra vatêne Mirey.
Hayır, Mirey mara beni.
Allah Allah.
Tabii. Mirey mesela hava Mire esta Pülümürî niye bana Mire Mire?
Hmm. Begu ra vanê Mir.
Mire haini Mire vano, musayibê xo ra haini meke falan.
Hmm. Ya ya ya. Lawuka da vanê.
Lavuka da hineno bena falan işte Mire.
Ya. Ya. Ya.
Pülümürî Erzingan'da falan o civarda beni falan.
Hmm. Ama pilune ma re nêvatêne Mir. Mir vatêne pilune ma rê.
Ha? Mire başka, ağa başka, efendim e,
Ya. Zovna.
e, pir başka, devres başka.
Ya.
Yani her
Ya ya tamam. Hetê Pülümeriye de ki Mirey bene.
Mire, he, Mire ben.
Tamam, tu devam ke. He.
Ver ve wisar beno, e, Mire e, kıtlığı bena o zaman.
Ya.
Non qedini.
Ya.
Na Noru'daki Mirakie Nur vindeno. Mirakie Nur ki hem ki keramet sahibi beno yani.
Allah Allah.
Tabi nur demek ne demek? Nur yani.
Ya ya ya.
Mirakie Nur yani. Ermiş, orada mı da ermiş beno yani.
Ya. Yeno o mana. Ya.
Efendim. Ee, orada mı o dire tano okeno vano He, he, golgük dano ra dest.
Ya.
Qatur vano ki şêrê çê Mirakie Nur vano. Vero usar beno vano şêrê vano vêsaniya. Hala vaze ke no esto çiyê no ma rê birusno.
Hmm. Mirey vesan mende dema.
E tabi qediyor yani kıtlığı beno falan.
Allah Allah.
Mirakie Nur ki zengin beno yani her tarafta ciri yeni demek artık kaynağı xo kotre yeni ne zon yani.
Maldar viyo dema.
Ha falan. Mordemın horushen o zaman na dere yolu niye bana? Patka yolu yani İpek yolu yeni kora. Ondan sonra yeni tabi daha na peyzo ki dere yolu ra yeni. Hakı rara yeni ki niyo ca çık amo orada. Çık amo amo yer düz. Neden güzel teniyor demir parça demir esto. Parça demir cen erzen terki golik van berime Miraki Nur van mar teni zengin eyra birazı, törce birazı falan.
Ya.
Neyse yeni şeyin noru noru ma xeyr xeyr ve selamet zire kısmet azı da vanı ki e, ağa vanı ma ra rami na demir ma uzar voru seridi vanı. Neyra mar heve törce veya zengin biraz falan.
Ya.
E, Mira, Miraki Nur ki saraf beno yani.
Ya.
Ya cen yadanı ki no demiri niyo, no külünçe zerro.
Allah Allah.
Tabi. Zerro vano. Heyran vano, hay hay vano. Sımare zengek virazon, töcek virazon. E külünçe da külünçe erzen koysa cire zengene virazon, töcene virazon.
Ya ya.
Ondan sonra cire barek no bar keno.
Ya.
Finora o zaman vardı vakti eşkavı ben tabi.
Ya.
Ama her ağa, her mire, her miyozkam e, hudut xoda daima mordem ki yabancı yine korumuş kene yani.
Ya.
Yadan tabi zor mordemini xorak ne vano? Vano ke yine ra vano mordemini xora vano ke na nine ber vano o cao ke na demir yine diyor vano hata uza yine de şere. A hurin bölker hata uza vade ke indi hudut ma hata taro tara dot kes karşıma ne vano. Xora na çi xo bijir şere.
Ya.
Hurenda uza bölker bir mira vazı vano.
Ya.
Tabi mordemak ne zon yine ben hata o vakti ke cao ke demir diyor. Yani külünçü hasta demir diyor sonra uza. Uza vane ke indi ma hudut ma verdana na do hudut sima vano kes karşıma ne vano vano indi şu kuma diyor sima xore rahat rahat bijir şere falan. Jerina yeni Miraki Nur vano Miraki Nur vano sima hata koyt ver vano cao ke demir diyor hata uza ma merd falan.
Ya.
Avano E, tamam vano. Yine rekni abi iki kişi falan vano. Yine tamam vano. Sima hurînda uzay zon vano tamam. Vano o zaman mordemunê xo rusneno vano şêrê uza dîrê tane golgu tey rusneno.
Ya.
Vano şêrê uza vano o cao ke çık amo takip kerê hata cor şêrê vano.
Ya.
O virende na İpek yolu biraz zor no vano ğezna vano.
Hmm.
Hani yine de niye vano ke külünç olunca vano demir vano.
Ya. Ya.
Hatta uza şêrê vano o e, cao ke na demir uza muhakkak depoyu nine esto vano.
Hmm.
Hurenda yê depoyu vano nika belli ya vano. Zamanca açmış bir vore, sili falan.
Ya.
Nika o demir deposu vano vejîyo meyda vano.
Hmm.
Hurenda de tespit kero vano o demir o uza vano pêro çalı kerê biyarê.
Ya.
Ne sönü takip ke ne sönü zor ke ya hakikat ya. Ne ca virasto zamanca tede dizmiş kerdi rındek. Ondan sonra vora vora rama vora hani veji meyda.
Hmm. Ya.
Uza di golgu barken yani. Di golgu külünçü ha.
Vay be.
Hani hani na noru Mirakie Nur uza endi yine eke hem külünçü olarak veyahut da e, eritmiş keno keno e, zarnu o niye zornu sağda solda e, hostao temin keno ücretli olarak.
Hı hı.
Vano ke niya niya vano bin hardı falan zaten niya depo viraze vano.
Hmm.
Barnak viraze vano na külünçü tede dan ve.
Ya.
Ye bin hardı kineni külünçü e, artık ziri ca virazeni, mağara virazeni bin hardı. Yine uza dano ser kapak keno. Ücreti sima çıka vano, vano ücreti ma hondero. Ücreti yine danozu. Mordemunu xo rusneno falanca vano ki şêrê rae de beklemiş kerê vano. Nê nika ke amey vano uza nîne bikisê. Na ücreto ke mi do ci yek ci ra bijêrê vano. Yine bikisê biyerê vano. Çike nika nê ame na xezna arda ta darda we. Ben sonê sağda solda vano qesey kenê vano dedikodu vezenê. Yên na xezna vezenê benê.
Ya.
Morde bekştene rade vindeni ye mordemu hem kiseni hem o döjike yeni yeni. Ha gaznak nika noru da bin hard vinete ya tepya.
Allah Allah.
Tabi.
Hona nêvejiyê.
Yok canım.
Millet zono kotio. Ne?
Tabi. Zor zor iyi güzel işlerini zor ya.
Nika uza kam niseno ra? Alu niseno ra.
Alın işlerini. Na mem fırçayı esti ya.
Hmm.
Mehmet Demirtaş.
Ya ya son.
Yer sen. Ondan sonra o şey e, şey İbrahim Ağay İbrahim Yıldırım esto.
Ya.
Jüyo alız. O uzar o.
Hmm. Dewa Noru kotio, hetê kot dero?
Yani pazapına dört uzar.
Hmm.
Aracım töreni var.
Wertê Alu dero.
Orta alır tabii. Na Asma Köprü karşı Pagal da uzar o bu ara.
Hmm.
Ee, ta, şey Takakı uza esti.
Ya ya son.
Takakı esti.
Onca mordemê ma yani het heto bin ra.
Yıldırım esti.
Ya.
Ya insan olarak gördüm ama yani ezbet olarak, aşiret olarak ya alırım ha kurusun mu?
Ya ya zon zon. Sağ olasın.
Ve par İbrahim Ağa'ra pers kerdi.
Hmm.
Ey bir mi?
Nika vinderne.